CD 600 cihazda, Opel Astra J CD 600 cihazda hareket halindeyken SMS aldığınızda SMS'i ekranda göstermediği için sesli okuma yaptırabildiğinizi, sesli olarak dinleyebildiğinizi bir önceki videoda paylaşmıştık. Bu sefer de size böyle bir mesaj geldiğinde bunu hazır metinlerle cevaplayabilme özelliği de var. Hareket halinde mesaj aldığınızda ekrana böyle bir uyarı gelecektir. Şurada şu tuşu kullanarak yanıtlayı aktifliyorsunuz gördüğünüz gibi. Tıkladığınızda bakın hazır metinler çıkıyor. Bunlardan herhangi birini, işte şimdi konuşamam, araba sürüyorum, seni sonra ararım, araba sürüyorum, evet, hayır, beni ara, araba sürüyorum, daha fazla açıklama gerekli, beni arayabilir misin gibi, neredesin gibi hazır metinler var. Bunlardan tıklayıp SMS olarak gönderebiliyorsunuz. Ayrıca araç hareket halindeyken ya da dururken de daha önce gelmiş olan mesajlarınızı da yine fon tuşuna basarak, tabii ki Bluetooth'unuzla telefonunuz eşleşmiş olacak. Metin mesajları bölümüne gelip orada giriş kutusuna tıklayarak daha önce gönderilmiş olan mesajlarınızı da buradan araç duruyorsa hem sesli hem yazılı olarak okuyabiliyorsunuz. Araç hareket halindeyken de sesli olarak dinleyebiliyorsunuz arkadaşlar.